Ses. Sesim var. Ve bu yayın açmak için geçerli bir sebep. Baba sakallar gitmiş. Hayır. Gitmedi. Aslında bu başka bir insan. Fanboy Witcher geldi. Ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz oğlum? Yıllardır görüşmüyoruz sizinle. Yaklaşık bir yedi sene oldu herhalde. Hayat nasıl geçiyor? Anlatın bana. Babak burada hayatınızı renklendirmeye ve Witcher bir oynamaya geldi. Abi olmayan bıyığını yiyeyim. Abi sana ne olmuş? S A S A S A S.
Tuvalete gideceğim şimdi de.
Tamam tamam. Açalım Witcher birimizi. D L C haberleri kesin gelecek artık D L C ya. Eşek değillerse çıkartacaklar. Arama yerine kocaman Witcher üç yazdım. Ne çıktı abi? R D R falan mı çıktı? Oğlum şunun güzelliğine bak ya. Witcher gibi bir oyun mu var ya? Oğlum her şeyi güzel ya. Yani özene bezene yaratmışlar. Abi sıfır sıfırda New Game Plus etkinliği var. O ne lan? New Game Plus bakacağım. Kimin etkinliğinden o lan o?
New Game Plus. Dur bakayım. Çıkalım Talha. Kimin etkinliği o? Blood and Dawnwalker. Tamam, gösterilsin. Dur lan bakayım. YouTube'da var mı? New Game Plus. Kimin kanalında oğlum bu? Zerikanya mı geliyor? Kim diyor oğlum onu? Cover olaydı çöl üzdüm. Ne? Kim diyor oğlum bunu? Lan ben yoldayken olaylar mı olmuş?
Toss a coin to your witcher, oh valley of plenty. Ah.
Oğlum gerçek mi lan bunlar? Haberlere bakıyorum da. Arda altı aydır School of Wolf'la bizi kırbaçlıyor. Bir çocuk vardı. Zerikanya videosu isteyip duruyordu. Sen de yeterli malzeme yok diyordun. İşte o videoyu artık yapabileceğiz galiba. Gerçek gibi. Oğlum ne kadar çok varmış. Ama rumor diyorlar hala ya. Söylenti. Bu New Game Plus etkinliği nerede abi tam olarak ya? Bana bir help ya. New Game Plus etkinliğini kim düzenliyor? Yani nereden izleyebileceğiz?
Arda bir adet de saplama yaptı ve günün ilk saplaması kime gitti? Emir'e gitmiş. Teşekkürler Arda'cığım. Üyemizi de güncelleyelim. sekiz yüz elli. Ha, böyle çok kıl duruyormuş. Teşekkürler. Canlı sıfır sıfırda. Tamam da nerede kardeşim? YouTube'da olacak bak. Nerede oğlum? YouTube'da da yani. Hangi kanalda? YouTube'da diyor yav. New Game Plus'ın kanalı mı var? Hiçbir fikrim yok yani. Bana bir yardım edin. Gözünüzün yağına şeker bandırdıklarım. New Game Plus YouTube hesabında. Bakıyorum şimdi dur. Ne zaman Witcher dört yayını? Abi bilmiyorum. İnşallah yakın zamanda. New Game Plus. Bu ne şey bu ya? Oğlum lan on bin aboneli bir kanal var. yirmi bir bin aboneli bir kanal var. Emin misiniz? Kaç bin abonesi var oğlum bunların? Bu sene ilk defa yapılacak.
Hi. If you're seeing this video in
Ee, şey de planlamamışlar. Link varsa bana Twitter üzerinden ulaştırır mısınız ya? Gerçi arkadaş olmamız falan lazım. Siz bana kanalı gösterirsiniz. Abi. Biz şimdilik yayınımıza dönelim. Varsa zaten detayını ben gayet e, hayvani bir şekilde araştırır anlatırım. Abi gene çöktü lan. Kim bilgisayar gene gitti. Bu hangi oyun? Oyun yok ki oğlum. Witcher bir bu. Ya niye böyle yapıyor bu ya? Of ya.
P C Monster amına koyayım ya. Harbiden sikeceğim bu markayı ya. Son tweetimi attın linki. Tamam ba- babuş. Ya oğlum ne yapacağım ben şimdi? Bak yayın var, ekranım gene siyah ya. Abi bak kaldık böyle. Ya bunu nasıl çözeceğim ben ya? İkidir böyle oluyor. Ekranıma baksana.
Attı mı yine oyunu?
Hayır böyle kalıyor ekran. Siyah yani şu an hiçbir şey yok ekranda.
Bu doğru modda mı?
Evet evet. Ne, ne olduğunu anlamıyorum ya. Hiçbir şey açılmıyor bak. Görüyor musun? Şöyle tıkladığımda gelmiyor hiçbir şey.
Kontrol alttan yap.
Bunu diyorsun sen. Bak üstüne getirince açılmıyor yani.
Aa,
Geri siyah kalıyor. Görev yöneticisine erişemiyorum ya.
Alt F dört atsan oyuna. Oyunu açayım.
Oyun kapalı ki.
Ana niye böyle oluyor be?
Steam'de oyunda da gözükmüyorumdur herhalde.
<laughs>
Yine mi bozuldu? Yine bozuldu evet abi. Witcher dördü, ay Witcher dört Allah <laughs> söyletti. İyi akşamlar bu arada. Oyun ekranını görüyorsunuz değil mi siz? Ama bende hiçbir bok gözükmüyor. Siyah gözüküyor. Az siktir. Ka- Vuracağım şimdi yemin ediyorum bilgisayara.
Ne oldu?
Sims. Gel bak.
Simsiyah olmuş.
Alttakiler de gitti.
Heh, ne olacak?
C T R L abi çalışmıyor hiçbir şey şu an. Hiçbir şey. Olmuyor yani.
Monster yolları.
Ben bir kapatıp geri geliyorum abi. Bir şey deneyeceğim. Oturumu kapatıp geri açacağım. Yo öyle de olmuyor. Uykuyu alıp geri açsam. Olmadı.
Kodlama aşırı yüklendi falan diyor. Abi yayını kapatıp geri açacağım. Windows aç oyunu. Yapacağım. Geliyorum. Bir iki dakikaya buradayım.